Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir ekosistem ve sizlere ekonomik özgürlük verme potansiyeli olan bir proje ile karşınızdayım arkadaşlar. Ekosistemimizin veya projemizin adı Aptos Systems. Aptos Systems nedir arkadaşlar? Aptos Systems, e, DeFi'larla, işte oyun sektörüyle, altyapısal sektörlerle, Launchpad, meme tokenlarla, işte N F T projeleri vesaire vesaire bu tarz özellikle içinde bulunduğumuz teknoloji dünyasının ham maddesi olacak işlerle, sektörlerle çok interaktif bir şekilde içli dışlı olduğunu söyleyebileceğim bir proje arkadaşlar. Ve ek olarak neden bu kadar eminim, neden bu kadar, e, kendimden emin girdim bu video, bunu da söylemek istiyorum. Çünkü öncelikle altyapısı, altyapısından kastım geliştirme ekibi, işte topluluğu, fonlamaları çok ciddi oranda kalite içeren bir proje. İşte takımında, e, daha önce Meta'da çalışmış insanlar, yani Facebook diye de bilebilirsiniz. Facebook'un, e, biliyorsunuz Metaverse ile ilgili, ile ilgili çalışmaları var. O çalışmalarda çalışan insanlar, işte o sektörde çalışan insanlar, işte Solana ağının yöneticileri, eski yöneticileri daha doğrusu artık Aptos'a gelmiş birçoğu. Gerçekten geliştirme ekibinde çok kaliteli insanlar olduğunu söyleyebileceğim bir proje. E şimdi zaten Twitter'ını incelediğimizde arkadaşlar, inceleyeceğiz az sonra. Daha Temmuz'da açılan bir toplulukta yirmi altı K, yani yirmi altı bin takipçisi var. E, çok ciddi bir şekilde hype var buna. E, büyük yatırımcılar, büyük analistler de buraya öneriyor. Ben de Türkiye'de, e, sizlere Aptos sistemi tanıtan insanlardan biri olmak istedim. Olabildiğince, e, kaliteli projeler sunmak istiyorum sizlere ve açıkçası sunabileceğim en kaliteli projelerden bir tanesi de Aptos. Şimdi About Aptos kısmına gelecek olursak, yani bu sistem ile ilgili decentralized olduğunu görebiliyoruz. E, hızlı bir, e, high speed olduğunu görebiliyoruz. Yani burada en önemlisi ki bu sayfayı açmamın asıl sebebi iki yüz milyon dolar yatırım aldığını görebiliyoruz ve bunu F T X, Coinbase ve diğer önemli, e, fonlama şirketlerinden aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Sonra hepsini göstereceğim sizlere. Dediğim gibi çok ciddi oranda yatırım almış bir proje ve, e, burada zaten takımı hakkında da, e, bilgilerinin olduğunu görebiliyoruz. Burada da sıkça sorulan sorular. Şimdi Medium kısmına geldiğimizde, Medium, e, sayfasına geldiğimizde, şimdi burada dediğim gibi iki yüz milyon dolarlık bir yatırım aldığını görebiliyoruz ve A on altı Z kripto ile aldıklarını görebiliyoruz. Bu da çok ciddi, çok güzel bir şirket arkadaşlar. Hani bunu minimal araştırmayla zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yatırım şirketlerinin, daha doğrusu fonlama şirketlerinin içinde dediğim gibi F T X var, Coinbase Ventures var, işte Hashed var ki bu da en az onlar kadar kaliteli bir, e, şirket. Gerçekten çok kaliteli ve çok yüksek miktarda yatırım aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. İngilizceniz varsa mutlaka Aptos'un Medium sayfasını inceleyin ya da sağ tık yapıp, e, Türkçe dilini çevirip de tabii ki Türkçe kısmına erişebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Twitter'ına geldiğimizde Öncelikle dediğim gibi Temmuz iki bin yirmi ikide Twitter'ı açmışlar. iki ay oldu. Hemen hemen bir yirmi beş bin takipçiye erişmiş durumdalar arkadaşlar. Ve yaklaşık bir saat önce de yeni bir tweet attıklarını görebiliyoruz. Yani çok ciddi oranda, e, Twitter'da aktifler arkadaşlar ki bu da topluluk, e, topluluğa hitap etme açısından çok önemli bir rol oynuyor zaten. Birazcık aşağı geldiğimizde, e, Aptos ekosisteminin fonlaması hakkında bir tweet attıklarını görebiliyoruz. E, F T X, Solana, Polygon ve, e, bu tarz yerlere biraz da yakınlaştırayım. Yatırım yapmış insanların Aptos'a yatırım yaptığını söylüyorlar. Gerçekten, e, çok kaliteli bir proje. Dediğim gibi N F T'lerle, e, çok içli dışlı olduklarını söyleyebiliriz ki Aptos Lab'e geldiğimde zaten bunların, bunların hepsini görebiliyorsunuz ki burada, e, GitHub sayfası var. Hani artık blok zincir teknolojileriyle içli dışlı izleyicilerimiz varsa burayı takip ettiklerinde çok daha detaylı bilgiler alacaklar ki white paper'ını da zaten burada görebiliyoruz. Burada da white paper'ını görebiliyoruz. Birazcık aşağı geldiğimizde, şöyle yukarı doğru geldiğimizde testnet'te yüz bin hedefi olduğunu görebiliyoruz ki yirmi dört saatte elli beş bini aştıklarını söylüyorlar arkadaşlar. Birazcık daha bakın. Burada reklam. Gerçekten kaliteli ve aslında iki aylık bir, e, Twitter hesabına göre de güzel, e, etkileşimler olduğunu görebiliyoruz. Bu Aptos System'ın C E O'su Mo Shaikh, artık nasıl okunuyorsa böyle bir adam arkadaşlar. Ve daha önce de yani Previous'un kısaltımı bu. Meta'da işte BlackRock'ta çalışan bir, e, kişi olduğunu görebiliyoruz ki bunların hepsini boş verin, Meta'da çalışmış olması zaten yeniyor ya yetiyor ve tabii ki şu anda Aptos Labs'ta aktif bir şekilde yöneticilik yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu adamın da, e, Twitter'ını takip ettiğinizde gerçekten, e, güzel geri dönütler alacaksınızdır diye düşünüyorum. Ve burada sizlere ek olarak Binance Lab'in, yani Binance'ın Aptos ile e, ortaklık, burada stratejik yatırım olduğunu görebiliyoruz. Ve Aptos piyasaya çıktığında benim fikrimce yüzde doksan yüzde doksan dokuz oranında Binance Lab'de, daha doğrusu Binance'da listeleneceğini söyleyebiliyorum. Çünkü zaten yatırımcısı çok fazla. Binance havada kapacak. Hatta bütün borsalar, e, Huobi olsun, işte KuCoin olsun, Gate nokta i o olsun, bu tarz borsalar bile çok ciddi oranda havada kapmaya çalışacaktır. Bu birimi siz de erken katılırsınız. Çok ciddi oranda kar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Aptos'un burada şöyle bir, e, wallet'ları var arkadaşlar. Şöyle Martian Wallet diye bir, e, kullanım şeyleri var. Cüzdanları var. Buradan bunu hemen tıklıyorum. Martian Wallet nokta X Y Z Add to Browser diyorum. Google Chrome'da bir uzantı olarak, e, çıkartıyor benim karşıma. Hemen ekliyorum.
Evet, karşıma bir e, cüzdan uygulaması çıkıyor. Hemen burada ben bir wallet yaratıyorum. Daha sonrasında videoyu tekrardan başlatacağım. Cüzdanımı yarattım arkadaşlar. Google uzantılarından açıyorsunuz bunu hemen. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Buradaki airdrop'a tıklayarak tam yirmi bin e, A P T yani Aptos kazanabiliyorsunuz. Her tıkladığınızda size zaten e, Aptos veriyor. Hani bu zaten şu an testnet aşamasında olduğu için çok ciddi bir şekilde e, sizlere geri dönütü olmayacaktır. Ama mainnet'e geçtiğinde ve siz de bu topluluktan biri olduğunuzu Aptos'a, daha doğrusu Aptos'un sistemini kanıtladığınızda bunların hepsinin gerçekten çok ciddi oranda işinize yarayacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu yüzden e, özellikle mainnet'e geçtiğinizde testnet'ten veya devnet, artık developer net yani geliştirici net ortamından bulunuyorsanız, bulunmuşsanız daha doğrusu mainnet'e geçtiğinizde yani ana net hattına geçtiğinizde daha kaliteli ve gerçek paraya çevrilebilen airdropların olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an hani dediğim gibi bunların çok fazla bir karşılığı yok. Sınırsız şekilde ekleyebiliyorum zaten. Ben bunları tıkladığım zaman üzerine zaten e, yollama işlemi gerçekleştiriliyor ama hani burada dediğim gibi mantık bu. Burada şöyle bir olay var. Hani şu an hocam bunlar işe yaramıyorsa bunları niye yapıyorsunuz diye. Arkadaşlar account yaratmam bile benim mainnet'teki avantajım için çok ciddi bir şekilde hani güzel bir oran sağlıyor bana. İşte yirmi bin ise sallıyorum A P T yüz dolar mı olacak? iki tane alsam bana iki yüz dolarlık bir kar sağlıyor. yirmi tane alsam iki bin dolarlık bir kar sağlıyor bana. Yani iki bin dolar da işte yirmi diyelim, yuvarlayalım kırk bin lira ediyor. Hadi otuz beş bin lira para ediyor olsun. Gerçekten sizlere çok güzel para kazandırabilecek birimlerden bir tanesi. Ee, burada zaten altyapıda, daha doğrusu alt sekmede farklı farklı, e, sekmelerde bulunuyor. Onlara da erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Ve bu tarz kaliteli içeriklerin, daha doğrusu bu tarz kaliteli projelerin, ekosistemlerin gelmesini istiyorsanız özellikle arkadaşlar abone olmanız ve yorum yapmanız benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.